Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Bakalım önümüzdeki bölümde teşkilatta neler yaşanacak ve sizler teşkilatın bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Dediğim gibi efsane bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yaşanacak. Özellikle arkadaşlar Korkut ve Altay cephesinde bizleri efsane sahneler bekliyor olacak. Bir diğer merak edilen konulardan birisi ise tabii ki de Altay ve Korkut'un işbirliği yapacağı. Merak etmeyin, önümüzdeki bölümlerde Altay ve Korkut birlikte operasyon yapacaklar ve işbirliği yapacaklar. Çünkü biliyorsunuz Ömer'le nasılsalar Altay'la da öyle olacaklardır. Belki de arkadaşlar Altay'la Neslihan'ın yakınlaşmasından sonra dediğim gibi Korkut ve Selen'in de yakınlaşması önümüzdeki bölümlerde bizlerin karşısına çıkabilir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.